Osmanlı'nın ilk resmi genelevi Abdülhamit döneminde açıldı. Abdülhamit dönemiyle ilgili az bilinen gerçeklerden biri de Osmanlı'nın ilk resmi genelevinin aynı zamanda dönemin halifesi olan Abdülhamit'in talimatnamesiyle açılmış olmasıdır. İngiliz derin devletinin yoğun baskısı altında olan Abdülhamit döneminde Osmanlı'nın maddi ve manevi çöküşü hızlanmıştır. Abdülhamit'in şahsı milletimiz için kıymetlidir. Değerli bir padişahımızdır. Ancak tarihi gerçekleri bilmek ülkemizin geleceği için doğru tedbirler alabilmek açısından önemlidir. 1884'te Abdülhamit'in talimatnamesiyle Abano Sokak'ta ilk genel ev açıldı. Bu sokağı Zürefa Sokak'ta faaliyet gösteren genel evler izledi. Yani bugün halen faaliyette olan Zürefa Sokak'taki genel evler Abdülhamit döneminde açılmıştı. Bir süre sonra sadece Galata'daki genel ev sayısı 100'ü buldu. Öyle ki Abdülhamit döneminde fuş için Avrupa'dan ve Rusya'dan İstanbul'a gemilerle müşteriler geliyor. Rehberlerin en önemli işlerinden biri gemilerle gelen turistleri gene evlerin bulunduğu zürafa sokağa götürmek oluyordu. Arşiv belgelerine göre bu dönemde Osmanlı'da vesikalı çalışan tespit edilebilen fahişe sayısı 2.125'ti. Vesikasız çalışanlarınsa çok daha fazla olduğu biliniyordu. Sadece Galata ve Karaköy değil Üsküdar'da da genel evler yaygındı. Bursa ve İzmir'de de genel evler vardı. Abdülhamit döneminde Osmanlıya Polonya, Romanya, Galicia Avusturya gibi ülkelerden gemilerle fuhuş için kadın da getiriliyordu. Hatta bu ülkeler Osmanlı'daki fuhuşla nasıl mücadele edeceklerinin yolunu arıyorlardı. Abdülhamit yönetimi boyunca fuhuş öyle yaygınlaşmıştı ki, bundan birkaç yıl sonra Osmanlı'ya gelen Musevi Kadınları Koruma Cemiyeti Genel Sekreteri Samuel Cohen, hazırladığı raporda durumun vahametini şöyle anlatıyordu. Galata diye bilinen bölgede Sokaklardan birçoğu tamamen genel evlere ayrılmıştır. Rio de Janeiro'da gördüğüm manzaranın kötü olduğunu düşünmüştüm. Ancak İstanbul'daki bu genel evleri tarif etmekte kelimeler kifayetsiz kalır. Genel ev sakinleri alçak tabure, sandık veya sedirlerde oturmaktalar ve üstlerinde kıyafet namına neredeyse hiçbir şey yok. Bazı fahişeler kapılarda duruyor veya yarı çıplak bir vaziyette odalarda geziyorlardı. Bu evlerin çevresinde kahvehane ve meyhaneler var ve neredeyse her birinde durmaksızın kumar oynanmakta. Her şey azami derecede serbest ve ahlaksız görünmekte. Yetkililer hiçbir mani ve zorluk çıkarmamaktalar. Gösterilerin gece yarısına yakın başladığı ve sabah 4.30'a kadar sürdüğü Pera'da ise manzara gerçekten rezilane. Görüldüğü gibi Abdülhamit'in talimatnamesiyle genellerin açılması Osmanlı'yı kısa sürede adeta fuhuş merkezi haline getirmiş ve gayrimeşru yaşam büyük bir hızla yayılmıştı. İngiliz derin devletinin Osmanlı'nın maneviyatını elinden alarak içten çökertme, ahlaki dejenerasyonu yaygınlaştırarak yıkma amacı böylece hedefine ulaşmıştı.